Murat Boz, Kurban Bayramı'nda Kıbrıs'ta sahne alan ünlü isimler arasındaydı. Boz, geçen yılda bayramda Kıbrıs'ta konser verdiğini söyledi.
İyi bayramlar. Sizin vesilenizle ben de Kurban Bayramı'nı kutluyorum ülkemizin ve Müslüman aleminin. İyiyim. Konser <laughs> bugün. Yine Kıbrıs'tayız. Geçen bayramda da buradaydık. Çok eğlenceli geçiyor konserlerimiz, çok güzel geçiyor. Bu bayramda da buradayız. Bir sonraki bayramda da burada oluruz inşallah, <laughs> bakalım.
Murat Boz'un Tuba Büyüküstün, Seda Bakan ve Boncuk Yılmaz gibi ünlü isimlerle kamera karşısına geçtiği Zeytin Ağacı adlı dijital dizi 28 Temmuz'da seyirciyle buluşacak.
Zeytin Ağacı 28 Temmuz'da yayınlanacak.
Zeytin Ağacı.
Çok umarım beğenirsiniz, seyirci sever. Biz gerçekten çok eğlendik, çok keyif aldık. Çok değişik bir hikaye. Umarım severler.
Boz yakında da Burcu Özberk'le Rüyanda Görürsün adlı sinema filminde başrolü paylaşacak.
Bu yaz var mı? Yeni bir film düşünüyor musun? Çünkü çok fazla da haberler çıktı. Tekrar bir sinema filminde oynayacağınıza yönelik.
Var. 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 Eylül ayın gibi çekmeyi düşünüyoruz.
Murat Boz'un son şarkısı Harbi Güzel kısa sürede çok sevilmişti.
Harbi güzel, su güzel de yüreğimde sönmeyen
Son şarkı da çok iyi gidiyor. Remix'i de paylaşıldı.
Harbi güzel, evet. Ozan Bayraş'a, Alper Narman. Remix'i de Emrah Karaduman yaptı. Çok keyifli şarkı, çok sevildi. Sevilmesi de bizi mutlu ediyor. Hedeflediğimiz şeyi yakalamak güzel bir ne diyeyim, hediye oluyor bizlere.
Ünlü popçunun geçen aylarda bir konserde seyircilere attığı terli havlusunu bir grup genç kız paylaşamamıştı.
Konserlerde seyirci de çok güzel reaksiyon veriyor.
Fazla reaksiyon veriyor diyebilir miyiz? En son terli avlunuzu kapmak için <laughs> arkadaşlar bayağı bir çaba sarf etti.
Ya o biraz şey tabii, bir sevdikleri insanlardan bir anı kalsın istiyor tabii seyirci. Öyle bir anda evet biraz bir kargaşa olmuş ama <laughs> gördüm ben sonradan sizlerden gördüm devamını çünkü ben konsere devam ettim o sırada, o kadar farkında değildim. Ama evet öyle bir şey olmuş.
Zaman zaman denk geliyor musunuz böyle hayranlarınız tarafından ilginç istekleri oluyor mu? Hediye anlamında böyle hatıra kalsın diye.
Oluyor tabii ya, yaptığımda oldu yani, veriyorum, şapkamı istiyorlar, bir hatıra istiyorlar.
Kolyeyi falan.
Oldu tabii, olmaz olur mu?
Murat Boz, adının aşk dedikodularına karıştığı Zeytin Ağacı dizisindeki partneri Tuba Büyüküstün'ün 5 Temmuz'daki 40. yaş gününü "İyi ki doğdun Tubi" mesajıyla kutlamıştı.
Geçtiğimiz aylarda Tuba Hanım'la aşk yaşadığınıza dair haberler çıkmıştı ama biz gördük ki arkadaşmışsınız. Bu konuyla alakalı neler söylemek istersiniz?
Evet.
Yani böyle bir şey oldu mu yoksa hani ilişki birbirini tanıma aşamasından sonra arkadaşlığa mı döndünüz?
Arkadaş.
Birazcık anlatabilir misiniz bu durumu?
Arkadaşlar döndüğünüz bir tuzak bir soru gibi geldi. <laughs> Yani bir şey oldu da sonra arkadaş mı olduğunuz gibi bir şey oldu. Öyle bir şey yok. Biz filmle birlikte, diziyle birlikte, Another Sad dizisiyle birlikte tanıştık. Arkadaş olduk. Tıpkı dizideki diğer oyuncu arkadaşlarımız gibi gerçekten çok iyi bir ekip olduk. Hala da görüşüyoruz, buluşuyoruz. Bir vesileyle doğum günleri olsun, başka organizasyonlar olsun bir araya geliyoruz. Hiç kopmadık. Yönetmenimiz dahil, bütün oyuncu kadrosu hala görüşüyoruz. Soruna cevap vermiş olayım, arkadaşız Tuğba'yla. Çok da sevdiğim bir arkadaşım.
Teşekkür ederiz bana. İyi sahneler.
Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Kolay gelsin. İyi bayramlar tekrar.
Mecnun olamam ben.